Yani bende de olmuştu lan. Normal değil mi? Laptop'ta. He he. O, onda da aynı elektrik akımından dolayı yanmıştı.
Ya da ba- ya da uzun süre bakımını yapmadın, macunlarını değiştirmedin, ısındı, açık bıraktın, yanar.
Ben etmiyorum ya.
Bir kere derken kaç ayda bir kere?
Kaç yılda bir kere.
Ya da fan temizliği yapmazsın.
Ya o göndermene gerek yok. Onun ne yapacağını ben söyleyeyim sana. Ee, alacağım bir yüz elli iki yüz elli lira macun, yok macun değil şey ya.
Macun. <laughs>
Kompresör, hava kompresörü.
Geçenlerde aldım
Tamam işte alacaksın onu, temizleyeceksin. Git bir yere götürmene gerek yok. Formata ge- attırmana gerek yok ya. Para başına para toza. Alıyorlar. Alırlar elli yüz. Tamam elli yüz lira alırlar işte.
Almazlar.
Boş ver.
yani o kadar açtılar ki yani
Bak burada na namlu ucu freni. La işte verme daha git kendine başka bir şey al.
Almazlar Alper, sen gönder.
P'li bir şey var mı ya?
Bak abi burada namlu ucu freni al.
Aha, aldım aldım. Alanın ortasındayız ama arabamız yok. Tamam gel sen araba bulmaya gidelim o zaman. Alanın güzel yerindeyiz. Bir şey bulalım.
dört yüz on altı gördünüz mü?
İşaretledim bak. Serada.
İşaretledi işaretledi ama mermi bırakmamış. Mermileri almış.
Yani
Aha, ama araba bulalım aynen.
burayı savunamayız.
Sana göster biraz P'li.
Ay, burayı savunamayız bu arada.
Ne o? Yok. A C var ya.
Bölünmemiz lazım.
A C var.
Ha.
Bir tane uzatılmışa ihtiyacım var. Bir de yedi altmış iki. Araba var derken ne varsa
Al bunu. Ben bir tane daha araba bulacağım.
altmış iki mermileri kim topladı ya?
Gidiyorum. Arabanı al onları. Gidelim direkt.
Biz gelmeyelim. Yol, yoldayım. Yoldayım.
Ben bastım gidiyorum.
yedi altmış iki mermisi olan var mı? Bir yirmi otuz tane.
At arabaya. Al.
Ben geldim drop'un oraya.
Termal varsa bana bırak. Seviyorum.
Ben bir sis atayım da şuraya. D B S çıktı. D B S çıktı. Araba siz misiniz? Sizsiniz.
Evet.
Termal çıktı. İşaretledim. Ee, Groza çıktı. Groza'ya geçtim. Dikey attım iki tane. Namlucu freni attım. beş elli altı attım. Aha bak hepsi burada. Dikey namlucu freni.
Abi açmıyor. Yok bir şey. Yok ya.
Ne oldu lan?
Furkan da bizde dura dura burada loot şeyler almışmış.
Alakası yok. Hadi gidelim. Çok durmayalım.
Abi durmayalım da hani bir, bir şey alırdık ya belki.
Şu aşağıki evlere gidelim. Aha yanımıza. Bende var. Ya bende Groza var. Mosin var burada.
Tamam alırım.
dört X var burada. Olmayan varsa.
Muhsin'i bırak bana.
Hani bir şey lazım. Lazer falan lazım.
Geliyorum. Bak.
Lazer yok mu ya? Heh var, buldum.
E, el bombasını almamışlar. Allah aşkına.
Gelen melen olmadı.
Aldım aldım.
Bende var. Şu motoru ben kaldırayım da şuradan. Heh. Bende enerji az var ya. Sana medkit veririm o zaman.
Medkit.
yedi altmış iki nerede lan bolca var dedi.
Bak kapının içinde görüyorum. Al kapının içinde, üstün içinde var ya ver. Allah Allah.
Yok.
Ee, bak.
Bende Groza var ya.
Ee, susturucu atabilirim K N T, S N T'ler için.
Yok. Yok yok gerek yok. Ben O B S'i açayım. Elimde Groza var şimdi.
Heh, açtım şimdi. Bekleyelim, alanı verecek.
Yani tamamı.
Var böyle şeylere. Tabii ekstra indirim
Bir dakika sonra alanı verecek. Aynen öyle.
Ha, tam öyle bir ihtimali mi vardı?
Gelse bir umut olurdu da. Şimdi hiç şey olmadı. Buldum buldum ben.
Bırak maçı çevirmeyi, maçı, maçı nasıl bitireceği bile belli değil.
dönemi var.
Alanı verecek şimdi.
Ne yapıyoruz?
Alanı versin, ona göre gideriz ya. Verecek alanı. <clears throat> Alanı şu, şu ikiliye gidebiliriz. <clears throat> Nereye gidelim? Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Alper abi sen nereye gittin? Ha, ben de.
Ne? Duyuyorum.
Bir tane
Çok konuşmuyor.
Mehmetcan'ın kafası başka yerde.
Bence vermiş halde değil miyim Alper?
var.
Evet.
Yok, çok değil.
Evet.
Ama artık gerçekten uyandım alarm.
Burası arada kalırız burada. Evlere gidelim. Önümüzdeki evlere bakalım ya sarıya.
Yani çalar ben de uyanırım. Normal her şey.
Adam mı var la burada?
Bakın sarıya bakın sarıya. E, yer seç o zaman, yer seç.
Ee, şey çok olmadığı için sınav sınıfta yirmi kişi alalım.
Git ha şuraya git. Aşağı git.
Aşağısı nere? Ya baba
Burada da kalalım
Sarı sarı sarı.
burası, burası niye olmuyor?
sayıda.
Arada kalırız diye diyorum. Şimdi tepeden gelse adam. Ha, gelsin işte.
Beyler o kadar benzinimiz var mı?
Ey. Bu adam da kendini oyuna vermiyor ki. He. Sen
Ne yapacaktık?
Ben çoraplarımı getirmişim.
dur abi. Ama burası boştur. Alanın kenarında kaldı.
Bir araba bakıp geliyor.
Aha var burada. Ama iki kişilik var. Ee, bu- aha iki tane iki kişilik var. Aha burada da var. Çift araba gideriz ya. Ben de diğerini getirdim. Alanı verdi.
Uzatılmış hızlı çekim var.
Alanı güzel verdi bu arada.
Uzatılmış hızlı çekimi işaretledim beyler.
Tamam. Bana lazım. Şu an, ben şu an fullüm ya. Bak bizim avantajımız ne biliyor musunuz? Şimdi önümüzde tepeler var ya. Yürüyerek bu tepelere çıkarız. Yani orada adam varsa rahat arkalarız bunları. Aha sıkan var sağ taraftan.
Çok soğuk ya.
Yapıyorum onu.
Ne tarafta?
Bu iki yüz kırk tarafından sıkan var ya.
Hayatta gülmüyorum. Bacağıma değdikçe terledi, bacağıma değdikçe Ayağım acıyor benim ya.
Görüş açımızda değiller.
Ha, İlla burama gelecek hocam. İlla uykum olacak.
Bir şurada bir beyazlık görüyorum.
Öyle
Beyaz dediğin arabayı işaretledin.
Temiz görüyorum. Orada dağda dağda niye araba var?
Aa yok. Adam yokmuş.
Adam var orada çünkü.
Hı hı.
Solumuza gene yakına drop attı.
dolabım
Bunlar ş- bunlar bu sarıdan mı sıkıyor ya?
Benim işaretlediğim yerdeler ya.
Neyse bunun içine beyaz bir de dolapta desen.
Aa aynen tam orada. Bak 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 bak. Bak şu sarıya bakın, sarıya bakın.
Ee, sarıda üç kişi açıkta. dört kişi açıkta bak sarıda. Peki arabanın lastiğini alın. Mavide. Gitmiyor ya harbiden. Çok uzak. Şeyler gitti gitti. Sen ne istiyorsun lan? Çatıya bir çıkabilseydim.
İndi onlar.
İndi indi. Ben bu Groza'da susturucuyu hiç sevmiyorum ya. Alanı verecek. Hadi alan. Çok kötü attı. Şu sarıya doğru gitmemiz lazım. Baba bak şu tepedekiler hala duruyor ya orada.
Evet.
Aa yedi ben lan benden.
beş elli altı var mıydı?
Of. Neyse, aha bay lan bayılttılar. Benim sıktığım bayılttılar. Başka bir yer sıktı. İndim aşağı. Hadi gidelim.
Burada el bombası var bir tane.
Diyor ama demiş. E, çok hassas demiş. Ona demiş ağır gelirmiş.
Yürüyerek mi gidelim arabayla mı? Tamam. Ben aldım arabayı.
Tamam, bir el bombası alıp geliyorum.
Alper dur.
Tamam tamam. Alican abi bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Gel.
Biri mi geliyor lan?
Arkamızdan araba geçti. Yoldan ara yoldan araba geçiyor. La şimdi geldi adam. Yoldan araba geçiyor. Bak bak yer arkanıza. Geçti gitti yoldan. Bak yolda hala gözüküyor. Yolda şu an. Tamam. Yerimiz güzel. Çok güzel. Çok güzel yer aldık bu arada.
Mavi mi? Aa, gösteriyor mavi. Alt katta da var. Ha, kaskı, kaskı gitti onun. Kaskı gitti ama. Ee, çatıdaki gösteriyor. Bak şu sağ tepeye dikkat edin sarıya. Hı hı.
Alttaki kafa yedi benden.
Alt, alt. Helal. Bir şey diyeceğim. Altıyı
Basabiliriz. Bas bas bas.
yaklaştım ben. Ee, önümüzü sisliyorum. Sisle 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 önümüzü sisle. Koşarken görmesinler.
Bu bombayı atınca evde bekletme nasıl oluyordu lan?
R'ye basacaksın. Üst katı aşağı katı bombalayın. Aha çıktı solda. Sola, sol eve geçiyor. Sol eve geçti bir tanesi.
Kaç kaç.
Bir tanesi önümde. Aldım bir tane. Birini aldım.
Arka tarafa gittiler.
Tamam. Tek kişi kaldı. Bitti mi?
Tepe sıktı bana.
Demek hep çekecek.
Bir kişi kaldı. Kaldıysa. Evde mi? Gel beraber de alalım. Burada yok. Şu üst kata bakalım. Helal. Yerdekini mi bitirdin?
Şurada.
Evet evet.
Gördünüz mü?
Ben diğer dördüncüyü diyorum.
Şey gibi yani hani
Mavi, tamam mavide adam tek.
Ha,
kınaydı normal yani.
O olabilir.
ha tamam.
İşte kına da çok istiyorsa evde kendi
Nerede lan?
Mavi de sisle. Ben görmedim adamı.
Tam işaretimde.
Tamam.
Öldü tamam.
Biz bak alandaki tek eviz şu an, haberiniz olsun.
Ma Mavideki öldü.
Yerimiz çok iyi. Alandaki tek ev biziz. Ama arabamız yok. Aa baba baba bak bak bak. Sarı sarı sarı. Sarıda adam öldü. Sarıda adamlar. Bomba çekiyorum ben buna.
kendi eğlenmek için kendi özel. Şimdi ona iki
Nerede adam?
Ee, sarıda, sarı tepede vardı.
Tepede bir kişiyi aldım.
her şeyi keyfi
Mavideki öldü kanka.
Öldü öldü.
Siste termalle öldürdüm.
olduğuna güvenmeyeceği için
Şurada.
Şurada iki kişi.
Ee, altı neyse tamam.
Abi bir
Ben bakıyorum ben bakıyorum. Sağ tepede adamlar var. altı x olan var mı? sekiz x vereceğim. sekiz x vereyim mi sana? Ben sekiz kullanamıyorum, geldim. Ah, attım. Heh, helal. Sislediler. Aha bak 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 sarı. Sağa doğru kaçıyorlar. Alanda kaldılar. Şu kayaya gidecekler. Ha, o, aha, oyun alanında bayıldı. İki kişi. Alanda değiliz. Arka ses mi verdi?
hani la?
Hepsi tepede. Hepsi tepede şu an. Tamam tamam. Arkadan ses mi geldi?
Ağlayacak. Ağlayamamıştım gözümden ya. Ağlayamamıştım.
Aynen. Bu tepe ne oldu sarı tepe? Ulan dörde dört mü kaldık acaba?
İşaretleri kaldırın la.
Bu sarıda adam var mı sarıda? Adam şurada gördüm.
Evet.
Sarıda.
Kaldır beni, kaldır beni. Alan gelmeden.
Gel gel.
Benim
Ee, sarı ağaçlı adam.
Tamam ben oradayım. Bakıyorum.
Aa mavi mavi mavide üç kişi var. Mavide üç kişi var. Mavide hepsi açıkta bize. Bak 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 yürüyor. Mavide aşağı doğru yola doğru çıktılar.
şey yaptı.
Şuradalar. Bayılttım. Benim. Tepe geldi. Şş, sarıda adam var. Bak adam şurada. Şu sarıda yattı. Tepe de geldi, haberiniz olsun. Alan alan geliyor.
Bu arada
Aa tamam tamam dört ve iki kaldık. dört ve iki kaldık. Şu ağaçta bak adam. Yürü yürü. Çekil çekil. Sarıda adamlar. Sisleyin önümüzü. Çok açıkta kaldık. İki kişi kaldı bu arada.
Basıyorum. Bomba gelirse öldük. Ulan nasıl dokuz kişi yaşıyor ya?
O dört kişi biziz zaten. Oha ya. Çabuk çabuk.
Sisliyorum sizi.
Aa lan lan lan.
Tamam öldü öldü öldü. Bir tane de paraşüt geldi. Boş ver. Basıyorum. Lan şey bitti. Ee, sis at sis at sis at sis at. Oğlum her yeri sislemeniz lazım şu an. Adamlar noob gibi oynuyor bu arada. Adamlar noob. Sarıda adam. Sarıda. Yanına geldi bir tane adam. Tek adam kaldı büyük ihtimalle.
Burada o da hala.
Sarıda. Ben rushlıyorum buraya.
Sol üstü at.
Öldü biri öldü öldü.
Solda mı var?
Evet.
Şurada o zaman adam. Ulan bu. Aha önümde.
Aha.
Hey öldürürüm. Ama çok basit oldu ya. <laughs>
Oğlum o saçma adamlar nasıl paraşütle geldi, hiçbir şeyleri yok.
Onlar nasıl ben de anlamadım. Evet son beşinci alanda kapı kapanıyor. Ben de anlamadım.
Benim artık.
Ama çok basit oldu biraz.